Merhaba çocuklar, ben Gülden Öğretmen. Bugünkü dersimizin konusu işte bu evde başlayan ve günümüze kadar süren bir hayat hikayesi. Dersimiz hepimizin çok sevdiği, saygı ve rahmetle andığı Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Eminim hepiniz heyecanla anlatacaklarımı merak ediyorsunuz. bin sekiz yüz seksen bir yılının soğuk bir kış gecesinde Selanik'teki küçük pembe bir evde sarı saçlı, mavi gözlü bir çocuk dünyaya gelmiştir. Adı Mustafa olur. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Bey ve kız kardeşi ise Makbule Hanım'dır. Atatürk ailesini çok sever, onları hiç ama hiç üzmezdi. Bu konuda aynı atamıza benziyorsunuz değil mi? Hepiniz ailenizi çok seviyor ve hiç üzmüyorsunuz. Aferin size. Küçük Mustafa ilkokula annesinin isteği üzerine mahalle mektebinde başlamış ve sonra babasının isteğiyle Şems Efendi İlkokulu'na gitmiştir. Bu dönemde maalesef Atatürk'ün başına kötü bir şey gelmiş ve babası hayatını kaybetmiştir. Sonrasında annesi ve kız kardeşiyle birlikte dayısının çiftliğine gitmiştir. Orada Mustafa'nın görevi bahçeye gelen kargaları kovalamaktı. Ve tabii ki bu görevi de tüm ciddiyetiyle yapardı. Bahçeyi beklediği zamanlarda toprağı kazıp çevreden topladığı tahta parçalarıyla ev yapar ve kız kardeşi Makbule ile bu evde oynarlarmış. Zübeyde Hanım oğlunun okuldan ayrılmasına çok üzülmüş ve onu Selanik Mülkiye Rüştiyesi yani Selanik Mülkiye Ortaokulu'na kaydettirmiş. Fakat Mustafa Kemal'in içinde hep bir asker olma özlemi varmış. Askeri okul sınavlarına girmiş ve Selanik Askeri Rüştiyesi'ne yani Selanik Askeri Ortaokulu'na kaydolmuş. Burada onu çok seven, en sevdiğim ders dediği matematik öğretmeni, benim ismim Mustafa, senin de adın Mustafa, arkadaşların bizi karıştırmasın. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun der. Evet çocuklar, o günden sonra atamız Mustafa Kemal ismini kullanmıştır. Selanik Askeri Ortaokulu'ndan sonra Atatürk Manastır Askeri Lisesi'ne, Ve sonra İstanbul Harp Okulu'na gitmiştir. En son olarak da Harp Akademisi'ni başarıyla bitirmiştir. Mustafa Kemal, öğrencilik hayatı boyunca arkadaşları ve öğretmenleri tarafından çok sevilen, saygı duyulan, terbiyeli, çalışkan ve başarılı bir öğrenci olmuştur. Okul hayatında başladığı kitap okuma sevgisi sonraki yıllarda da hep onunla devam etmiştir. Atamız kitap okumayı çok sever ve düşmanla savaştığı günlerin gecelerinde bile mutlaka kitap okurdu. Biz de Atatürk'ümüz gibi kitap okumayı çok seviyor ve onun gibi başarılı olmak istiyoruz, değil mi? ATATÜRK gibi büyük bir devlet insanı, başarılı bir lider olmak istiyorsanız siz de hayatınız boyunca kitap okumaya devam edin, olur mu çocuklar? Atamızın hayatındaki önemli başarıları Cumhuriyet Haftası'nda da sizlerle konuşmuştuk. Ama şimdi gelin bir daha tekrar edelim. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de deniz zaferini kazanmış ve başarılı bir komutan olarak adını tüm dünyaya duyurmaya başlamıştır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde atamız İstanbul'dan Samsun'a Bandırma adlı bir vapurla gitmiş, Samsun'da Kurtuluş Savaşımızı yani milli mücadelemizi başlatmıştır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide ise Başkomutanlık Meydan Muharebesi yani Büyük Taarruz Savaşı'nı kazanmıştır. Böylelikle Anadolu'nun büyük bir kısmını düşman işgalinden kurtarmıştır. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ise Cumhuriyetimizi ilan etmiştir. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda Atatürk'ümüz hayata gözlerini yummuştur çocuklar. Şu anda Atatürk'ümüzün mezarı Ankara'da Anıtkabir'dedir. Çocuklar, sizlere bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te başlayan bu hikayeyi kısaca özetlemek istedim. Küçük Mustafa büyüdü. Büyürken çok okudu, çok çalıştı. Bu çalışmaların sonucunda da ATATÜRK oldu. Sizler de büyüdüğünüzde başarılı birer insan olmak istiyorsanız Mustafa Kemal gibi çok çalışmalısınız. Çalışırken de onun kişilik özelliklerine sahip olmak için uğraşmalısınız. Nedir Atatürk'ün kişilik özellikleri? Biraz bu konuda konuşalım mı?
ATATÜRK alçak gönüllüdür. Kibirli, büyük burunlu değildir. Her zaman planlıdır. Ertesi gün ne yapacağını, sonraki yıl ne yapacağını günler, yıllar öncesinde planlamıştır. Vatanını ve milletini çok sever. Bu sevgisini zaten her daim hissediyoruz değil mi? İyi bir komutandı. Bunu ilk olarak Çanakkale Deniz Zaferi'nde göstermişti bizlere. Ve tüm dünyaya adını duyurmaya başlamıştı. Çocukları çok severdi. yirmi üç Nisan'da işte bu yüzden sizlere bayram hediye etmişti. Adaletliydi. Kimseyi kayırmaz, herkese eşit davranırdı. Hoşgörülüydü. İnsanların iyi taraflarını görmeye çalışırdı. İyi bir askerdi. Bunu savaştığı cephelerde gördük zaten, değil mi? Sabırlıydı, aceleci değildi çocuklar. Sabretmeseydi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuramazdı. Bilim ve sanata önem verirdi. Bunu zaten okuduğu kitaplar, söylediği sözlerden bol bol görüyoruz değil mi? Disiplinliydi. Yaptığı her işi disiplinle yapardı. Kurallarına uygun yapar, kurallardan dışarıya çıkmazdı. Her zaman çok düzenliydi çocuklar ATATÜRK. Eşyaları, hayatı hep bir tertip ve düzen içindeydi. İleri görüşlüydü. Yani bundan yıllar önce bugünleri görüp söylediği sözler vardır Atatürk'ün. Beş sene sonrasını, on sene sonrasını öncesinde planlamış ve önlemlerini almıştır. Yurtta barış, dünyada barış demiştir Atatürk'ümüz. Yani barışsever bir insandır. Zekidir. Zeki olduğunu öğrenim hayatındaki başarılarından ve sonrasında attığı adımlardan çok net görürüz. Ve çok çalışkandır ATATÜRK. Hiçbir zaman pes etmez, hiçbir vaktini boşa geçirmezdi. Bugünkü dersimizde sizlere Mustafa Kemal Atatürk'ü kısaca tanıtmaya çalıştım. Zaman ilerleyip sizler büyüdükçe tüm bu anlattıklarımı daha uzun uzun ayrıntılarıyla öğreneceksiniz. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar hoşça kalın.